Ne kadar gururlansan da öleceksin kardeşim. Ne kadar kibirlensen de göçeceksin kardeşim. Dünya senin olsa da fayda vermez kardeşim. Sen de Rabbine hesap vereceksin kardeşim. Niçin yaratıldın? Oku ne diyor Kur'an? Ne emrediyor sana? Yüceler yücesi Rahman. Vakit çok geç olmadan, henüz ömrün dolmadan, öğren kardeş tevhidi, yap Rabbine secdeni. Sakın kanma sakın sana düşman şeytana, apaçık düşmandır diyor Rabbin bak sana. Vakit geç olmadan dön kardeşim Rahman'a.